Merhaba, ben karma astrolog ve regresyon terapi uzmanı Sibel Tahtakıran. Bu muazzam gökyüzü enerjisinin yolculuğunda sizlere rehberlik etmek için, astrolojinin sırlarını sizlerle beraber keşfetmek için buradayım. Eğer siz de burada benimleyseniz çok şanslısınız bence. Çünkü bu kanaldaki her şey sizin hayat serüveninizin başlangıcı olabilir. Astroloji evrenin bize gönderdiği tabii ki mesajlardır ve bu kanal bu mesajları sizin çözmenize yardımcı olacak çok önemli bir kaynak. Sizlere gökyüzündeki yıldızların ve burçların enerjisini anlatıyor ve sizin için önemli olan gezegen etkilerini burada sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu kanalda neler bulacaksınız? Bir defa dolunay, yeni ay tutulma zamanları ve ritüellerini, ayın enerjisini nasıl kullanabileceğimizi, sizin için özel ritüellerle dolunay ve yeni ay enerjilerini nasıl aktive edeceğimizi zaman zaman burada sizler için paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda tabii ki burcunuzun ne kadar nasıl etkiler aldığını ve kişisel gelişimi önerilerini de burada buluyor olacaksınız. Ve hangi gezegen nerede, nerede ve sizin üzerinizdeki etkileri neler, hep birlikte gezegenleri inceleyerek kendimizi daha iyi anlamaya doğru ilerleyeceğiz bu arada. Yorumlarınızı tabii ki bekliyorum çünkü sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Bu kanal sadece benim anlatımımla değil, aynı zamanda sizin istedikleriniz, sorularınız, yorumlarınız ve paylaşımlarınızla şekillenecek. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen çekinmeden yazın. Burası sizin için, bunu hiç aklınızdan çıkartmayın. Ayrıyeten hayatınız içinde böyle çözemediğiniz, merak ettiğiniz tek bir sorunuz dahi varsa astrohouses nokta com sitesine sorabilir. Bununla ilgili kendi haritanız üzerinden gerçek astrologlar tarafından cevaplarını alabilir ya da kendi haritanızı ve bir yıllık hayat planınız için öngörüler isteyebilirsiniz. Bunun için gerekli olan tüm linkler zaten hepsi aşağıda var. Bu benzersiz astroloji serüvenine katılmak için hemen abone olun ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdi hazır mısınız? Hadi birlikte hemen bu Ocak ayında bizleri neler bekliyor? Birlikte şöyle bir bakalım. Şimdi Ocak ayıyla ilgili bazı size bugün gerçekten çok önemli tarihler vereceğim. Ve bu tarihler içerisinde ayın boşlukta olduğu zamanlar da olacak ki bu zamanlar enerjinin gerçekten çok güçlü olduğu, çok aktif olduğu, bir o kadar da aslında kontrolsüz olduğu zamanlar. Şimdi e, bu zamanlar içerisinde her türlü yapılan başlangıç veya karar sonrasında mutlaka bir düzenlemeye gitmeniz sizler için gerekebilir. Bu ayın her ay e, zamanlarında yaşadığımız bir durum aslında.
Ama bu durumu ve tarihleri ve zamanları bildiğiniz zaman gerçekten böyle hayal kırıklıklarına uğramadan hayatınızın özellikle içerisinde çok rahatlıkla ilerleyebilirsiniz. Bunu artık her ay anlatımlarımda size bu tarihleri zaten vereceğim. Bu dönemlerde zaten bilinçaltımızda aslında çok muazzam ve kontrol dışı işler ve duygularımızı yöneten ay tabii ki burada boşluğa düştüğü zaman özellikle de uyku dönemlerine denk geliyorsa ki bu ay içerisinde bir hayli o dönemlere gelen zamanlar var. Gerçekten böyle kabuslarımızın tavana vurduğu zamanlar olabilir. Şimdi bu zamanlar içerisinde gerçekten önemli böyle iş görüşmeleri, toplantılar, yeni bir şey alma, verme veya hukuki herhangi bir işlem ve hatta ve hatta ameliyat saatlerini bu zamanlara gelmemesi çok önemlidir. E, tercih edebilen, edilebilen e, ameliyat günleri ve saatlerinden bahsediyorum tabii ki. Ama ani bir ameliyat varsa olması gerekli olan bir ameliyatımız varsa tabii ki olacaksınız. Ama tercihle ilerlemeniz mümkünse bu zamanlara ameliyat günlerini ve saatlerini almamanız sizin için çok önemli olacak. Şimdi ben burada ayın hareketiyle ilgili tarihleri sizinle tabii ki paylaşacağım ve lütfen siz de bu tarihleri, bu zamanları benimle birlikte ben size böyle anlatırken bir kağıt kalem almanızı ve bu tarihleri not etmenizi sizden isteyeceğim. Şimdi üç Ocak tarihinde saat sıfır iki otuz beş ile sıfır üç kırk altı arası Başak Burcu'nda boşlukta olacak. beş Ocak'ta yine on dört kırk ve on beş otuz dokuz saatleri arası Terazi Burcu'nda, yedi Ocak'ta yirmi bir yirmi bir Akrep Burcu'nda, dokuz Ocak'ta yirmi bir yirmi ikide Yay Burcu'nda ve sıfır altı sıfır birde yine boşlukta olacak. on altı Ocak sıfır yedi otuz bir ve yedi, e, sıfır yedi kırk sekiz saatleri arasında, yirmi iki Ocak'ta da yirmi üç arasında boşlukta olacak. Şimdi bu zamanlar ve bu saatler arasında bu ayda yeni başlangıçlara adım atmamanızı sizler için önemli rica ediyorum. Sevgili boğalar, şimdi tarihler üç Ocak iki bin yirmi dördü gösterdiğinde artık Jüpiter normal hareketine başlayacak ve tabii ki Jüpiter sizin şu anda birinci evinizde. Şimdi bu birinci evinizde bu Jüpiter size gerçekten bu konuyla ilgili, burada bolluk ve bereket ve şans ve fırsatlarla ilgili, hatta inançlarınızın peşinden gidebilmeyi, kendiniz için gerekli büyümeyi sağlamanız için çok güzel imkan ve fırsatları önünüze serecektir. Aynı zamanda çok hoşgörülü, iyimser ve çok neşeli bir durumda da durum hali de kişiliğinize yansıtacaktır. Ve yine tabii ki birinci evinizde Jüpiter olduğu için kendinizi bu ay içerisinde çok güzel şanslara ve fırsatlara hazırlıklı olun diye de sizi uyarmak istiyorum. Çok şükür şans ve fırsatlar gezegeni ay sonu itibariyle de Uranüs'ün de retrodan çıkmasıyla birlikte sizi hatta aniden böyle sizin kapıca, kapınızda çalacağını belirtmek istiyorum. dört Ocak'ta Mars bu sefer artık Oğlak Burcu'na geçecek ve sizin dokuzuncu evinizde olacak sevgili boğalar. Şimdi Oğlak'ta olduğu zaman Mars e, yönettiği ve yücelimde olduğu bir yerdedir. E, bunun için sizin dokuzuncu evinizde olacağı için özellikle yabancı ülkelerle olan böyle bir takım e, alışverişlerinizde veya yurt dışına gitmenizde e, ilgili bir takım konularda size e, harekete geçirecek e, ve hareket edebilmeniz için de aslında çok büyük rahatlıklar sağlayacaktır. Tabii ki birazcık böyle Mars'ın bu hareket enerjisi Oğlak Burcu'nun biraz karamsarlığını da üzerinize taşıyabilir. Daha hareket enerjinizi belki kısıtlamaya çalışabilir ama bu arada ay itibariyle büyük bir e, burada stelyum oluşacağı için, çünkü Merkür de buraya gelecek, Venüs de gelecek, hepsi beraber burada olmasıyla beraber burada çok büyük bir enerji oluşacak. Ve hayatınızın içerisinde eğitim olanaklarını veya yine yurt dışı seyahat imkanlarını size mutlaka sunacaktır. Tabii ki haritanızda Mars'ın gerilimli açıları varsa burada yurt dışı seyahatleri içerisinde e, lütfen e, ufak tefek kaza riskleri de söz konusu olabilir. Bir de eşle ilgili, belki eşin özellikle ailesiyle ilgili bir takım gerginlikler yaşama olasılığı da yüksek olabilir bu Ocak ayı içerisinde. Çünkü burada aynı zamanda eşin kardeşleri, özellikle kardeşleri ve yakın çevresiyle ilgili olan durumlarda birazcık bu ay içerisinde bazı tatsız durumlar yaşanması söz konusu olabilir sevgili boğalar. Şimdi beş Ocak'ta artık e, şunu söyleyebilirim ki Merkür Retro'dan çıkıyor çok şükür ve bu ay itibariyle artık e, bunu da belirteyim ve on bir Ocak'ta saat on dört elli sekizde yirmi derecede bu sefer dokuzuncu evde, yani sizin Oğlak Burcu'nda e, dokuzuncu evinizde bir e, yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay her zaman biliyorsunuz başlangıçları temsil eder ve dokuzuncu ev konuları her zaman için çok geniş konulardır. İşte eğitim, öğretimi içerir, eşinizin kardeşlerini, yakın akrabaları, yurt dışı içerikli konular varsa, hatta bunları ve varsa yine daha önceden alışılmış davalarınızla ilgili sonuçlanmalar, bunlarla ilgili yeni başlangıç süreçleri başlayacak demektir. Tabii ki ben her ay olduğu gibi bir yeni ay ve dolunay videosu yapıyorum zaten. Buradan çok geniş kapsamlı bir şekilde bunları anlatıyorum ve anlatmaya da devam edeceğim.
on dört Ocak'ta bu sefer Merkür de dediğim gibi sizin dokuzuncu evinize ve Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Şimdi burada bir hareketlilik daha da artacak sevgili boğalar. Tabii ki burada sizin birinci evinizde de yüz yirmi derecelik bir açı yapmasıyla burada güzel ani değişikliklerin, çok güzel şeylerin Jüpiter'in de sizin burcunuzda olmasıyla sebep e, olabileceğini bana gösteriyor. Şimdi Merkür dokuzuncu eve geçtiği zaman gerçekten böyle öğrenim isteğinizde bir artış olur. Merkür'ün de buraya geçmesiyle sevgili boğalar, eğer hayatınızda böyle öğrenmek istediğiniz her ne varsa veya eğitimini almak istediğiniz her ne varsa bu ay itibariyle bunu hayatınıza çok rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Ve yirmi bir Ocak tarihine geldiğimde artık e, Plüto da e, Kova burcuna geçiyor olacak ve sizin onuncu evinize geçiyor. Şimdi sevgili boğalar, Plüto böyle çok kısa bir e, şekilde anlatılacak bir transit değil. Bunun için zaten e, Plüto Kova ile ilgili bunu anlatan bir e, video çektim. Bununla ilgili daha geniş böyle bilgi almak istiyorsanız lütfen bu videomdan sonra Plüto Kova transiti olan videomu da lütfen seyredin. Çünkü yirmi sene kadar çok fazla değil, onuncu evinizde kalacak ve burada olan bütün ve sağlam olmayan aslında ne varsa şöyle bir burayı e, iş ve kariyer ve evlilik konularıyla ilgili şöyle bir e, sallayacak, yıkıp tekrardan yapılandıracak diyebilirim. Onun için tabii ki çok önemli bir dönem ve Plüto Kova transiti sizin tam onuncu evinizde. Onun için e, bunu takip etmenizi önereceğim. yirmi üç Ocak'a tarihler gösterdiğinde bu sefer Venüs'te dediğim gibi Oğlak Burcu'na geçiyor ve sizin buradan artık yurt dışı kaynaklı veya sosyal medya üzerinden yapmış olduğunuz satışlarla ilgili gerçekten burada bir artış, burayla ilgili bir sistem kurmanızı, e, hatta eğitim ve iş düzeyinde daha arttırmak için eğitim almanızı, para kazanmanızı imkanlar sağlayacak bu ay içerisinde ve yirmi beş Ocak'ta Aslan Burcu'nda artık beş derecesinde bir dolunay gerçekleşecek sevgili boğalar. Bu da sizin dördüncü evinizde olacak. Aile ile ilgili durumlarla, çocuklarla ilgili olan durumlarla ve tabii ki yine onuncu evinizi aktive edecek. E, Plüton da burada olacak. Birazcık böyle hani e, burayla ilgili bir sonlanmalar, bitişler, yeni başlangıçlara doğru yol almalar başlayacaktır hayatınızda. Ee, çok detaylı etkilerini nasıl alacağınıza dair lütfen Plüton e, Kova transitini dinlemenizi öneriyorum. otuz Ocak itibariyle artık Uranüs'te normal seyrine dönüyor olacak. Uranüs zaten size gerçekten çok güzel imkanlar sağlayacaktır. Çünkü Jüpiter de burada beraber çalışacak. Ee, burada çok ani gelişen durumlar söz konusu olacaktır. Yalnız burada Uranüs'ün sağlık evinizde olan Güney Ay düğümüyle bir yüz ellilik açı yapmasıyla beraber burada böyle sağlıkla ilgili biraz fark etmemiş olduğunuz bazı durumlar için lütfen rutin doktor kontrollerinizi yaptırmanızı önemli rica ediyorum.
Burada e, tabii ki her zaman natal harita çok önemlidir. E, böyle dedim diye de herhangi bir şey paniğe kapılmanızı istemiyorum. E, umarım gezegen hareketlerini yönetebileceğiniz bir Ocak ayı olmasını sizler için de temenni ediyorum.